Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıklar, bütün global piyasa ve tabii ki de gündeme bakmaya çalışacağız. Buradaki tek amacımız aslında şu: piyasalarda ne yönlü hareketler gelmeye devam ediyor ve bu hareketlerin de devamlılığı acaba hangi yönde olmaya devam edecek? Çok kısa, çok anlaşılır ve sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip arkanıza yaslamanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Öncelikle Bitcoin ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Daralan bir yapısı vardı ve sonunda kırılımını gerçekleştirdi. 4 saatlik bazda buradaki trendin üst noktasında defalarca kapanışlar yaptı ve tutunduktan sonra ise alımlar gelmeye başladı. Sadece alımı grafiğe mi bağlıyorsun? Hayır arkadaşlar, bir diğer faktör olan ve bahsettiğim bir olay daha vardı aslında sizlere. Tether dominansındaki üçgen yapısından bahsetmiştim. Bu üçgen yapısı arkadaşlar sert hareketleri beraberinde getiriyordu ve biz şu anda aşağı yönlü bunu kırdık. Tether dominansı aşağı inerse piyasamız çıkıyor, yukarı çıkarsa piyasamız düşüyor. Biz kırılımı aşağı yönlü yaptıktan sonra, defalarca kapanışlar yaptıktan sonra alımlar çok daha fazla sertleşti kripto varlıklarda. Peki neden sadece Bitcoin gidiyor? Altcoin'ler hala olduğu yerde kalmaya devam ediyor. Arkadaşlar piyasanın dinamikleri vardır. Para giriş şekli vardır. Bitcoin'e girer, Ethereum'a girer, büyükbaş altcoin'lere girmeye devam eder. Sonra ise küçük altcoin'lere girmeye devam eder. Bu şekilde para döngüsü tamamlanmış olur. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman aslında fiyat anlamında geldiği nokta en üst nokta arkadaşlar 42.150 seviyeleri neredeyse. Şimdi bu seviyenin ardından Bitcoin'in dominansının ulaştığı seviyeye ben bakıyorum arkadaşlar. Geçen seferin aynı noktasına kadar geldi ve çok bir fark olmadı aslında. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Bitcoin'e para akıyor evet ama diğer faktörlere de para akmış belli ki ve çoğunluğu arkadaşlar Bitcoin'de değil hala paranın. Yani piyasanın %54'ü Bitcoin'de paranın ama arkadaşlar daha fazlası lazımdı. Bitcoin dominansı buralardan tekrardan düzeltmeye giderse bu sefer peşinden Bitcoin'de taşıyabilir riski olduğu için ki Bitcoin dominansı tekrardan bu noktaya dönerse bu sefer fiyatı da aşağı çekebilir. Bu da altcoin'leri peşinden düşürmeye başlayabilir arkadaşlar. Şimdi bu dinamikleri gören insanlar ne yapmaya başlıyor? Tabii ki altcoin'leri şu anlık almıyorlar. Bitcoin'in belli bir noktaya oturmasını ve o noktada da sabit kalmasını bekliyorlar. Güvenli liman bekliyorlar ve benim sizlere bahsettiğim kırmızı bir bölge vardı. Kırmızı bölge zorlu bir bölgeydi. Bu bölgenin üzerinde kalabilirsek, yani 40.000 doların üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek o zaman altcoin'lere cesaret gelmeye başlar. Bu sefer döngüyü tamamlamaya başlarız. Neydi döngü? Bitcoin 1, Ethereum 2, demirbaş altcoin'ler 3 ve küçük altcoin'ler 4. Bu şekilde döngü tamamlanıyordu. Sizlere bir yıl önce verdiğim bir grafik bu arkadaşlar. Tether'ın dominansında ne zaman aşağı çarpsa yukarı doğru tırmanmaya başlıyordu. Böyle bir grafiği vardı ve biz uzun zaman sonra ilk defa bu kadar aşağıki noktaya yaklaşmış olduk arkadaşlar. Bu grafik bizlere şunu söylüyor. Ben bu trendin aşağısına temas edersem artık riskler başlayacaktır. Ben bu grafiğin yukarısına doğru temas edersem artık riskler ortadan kalkmaya başlayacaktır.
Olay tam anlamıyla bu şekildedir ve biz aşağıki noktaya doğru yola çıkmış vaziyetteyiz. Biraz daha yolumuz var. Bitcoin bu süreçte 48 bin doları bile zorlayabilir arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'in dominansı yeterli seviyede değil. Minimum olarak 56 ve 60 seviye aralığına girmesi lazımdı bu kadar fiyat artışından sonra. Fakat çoğu para Bitcoin'e hala toplanmamış. Bu da bize şunu söylüyor. Eğer gerçekten bir rally gelecekse Bitcoin'in daha da fazla çıkması lazım. Bitcoin'in daha da fazla kendini kanıtlaması lazım ki biz rally'e artık inanmaya başlayalım. Şu anda rally geliyor demek için hala çok erken arkadaşlar. Farkındaysanız sadece Bitcoin gidiyor. Haftalık bazda bu şekilde kapattıktan sonra 2-3 hafta daha biz kırmızı noktanın üzerinde kalmamız lazım arkadaşlar. Aksi takdirde çok daha kötü şeyler olmaya başlıyor. Bir de bu süreçte Amerika'nın enflasyonunda iyi gelmesi lazım ki trendler tekrardan tersine dönmesin. Ve şu uyarıyı tekrardan yapmak istiyorum arkadaşlar. Biz tam anlamıyla 2, 4, 6, 8. haftayı da yeşilden kapatmak durumundayız. Bu da peşinden birazcık düzeltmeler getirebiliyor. 2 tane haftalık bazda kırmızı mum görmemiz Aralık ayında ben bekliyorum açıkçası. Nereye kadar gelebilir? Arkadaşlar bu düzeltmeler şöyle 36 binlere kadar gelebiliyor maalesef. Ama olur da Bitcoin hala ve hala zorluyorsa 48 binlere kadar şu noktalara kadar gidiyorsa o zaman işte düzeltmemiz tam anlamıyla arkadaşlar 42 binlere kadar tekrardan gelebilir. Yani biz bu süreçte izleyeceğiz, sakin bir şekilde kontrol edeceğiz. Kısa vadeli long shortlara asla bulaşmayın çünkü ne olacağını şu an kimse kestiremiyor. Bitcoin tırmanmaya devam ediyor, piyasayı arkasından götürmüyor. Bunun bir düzeltmesi gelmeye başlarsa şu andan itibaren altcoin'lerde inanılmaz düşüşler görmeye başlarız. Fakat sonrasında her türlü yukarı yönlü toparlamaya başlayacaklardır diye tahmin ediyorum. Nasdaq grafiğinde de bir düzeltme söz konusu olduğundan bahsetmiştim ve şu noktalara kadar tekrardan gelebileceğinden bahsetmiştim arkadaşlar. Eğer bu gerçekleşirse Bitcoin de peşinden sürükleyecektir aşağı yönlü. Bitcoin'in RSI'larına baktığınız zaman arkadaşlar gerçekten şu anda çok fazla yukarıda olduğunu görebiliyoruz. Bu da risk teşkil ediyor aslında haftalık bazda. Aylık bazda bakarsan da şöyle bir grafik var. Hala daha yolun yarısındayız gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar olay çok basitti. Kırmızının altındaysak riskli bölge, kırmızının yukarısında tutunuyorsak güvenli bölge diye adlandırmıştım ben bu noktaları aslında ve şu an hala güvenli bölgenin üzerindeyiz arkadaşlar. Diğer bölgeye bakarsak o da arkadaşlar şu bölgeye tekabül ediyor. Burası da aslında rally başlıyor mu başlamıyor mu bizlere söyleyecek. O noktaya birazcık daha var. O yüzden biraz daha rahatlı izlemek lazım bu piyasayı. Şu anda şey havasına asla girmeyin. İşte her şey uçtu gidiyor havasına girmeyin arkadaşlar. Çünkü sadece şu anda uçup giden Bitcoin var. Kalanlar aşağıda kaldı. Nakitte bekleyenler için hala ve hala fırsatlar çok fazla arkadaşlar. Bir şey kaçırdınız falan da yok. Rahat olsun gönlünüz. Şimdi bakın bu nokta gerçekten çok önemli. Total iki tarafı altcoin'leri kapsayan grafiğe bakarsak şöyle bir olay var burada. Ben sizlere bir adet kırmızı bölge belirlemiştim ve bu kırmızı bölge genelde direnç görevi görüyordu.
Biz bu kırmızının yukarısına atabilirsek, tutunabilirsek altcoin'lere para akmaya başlayacak diye söylüyordum. Haftalık bazda bu şekilde bir grafik var. Yukarısına attık, tutunmayı başarıyoruz gibi duruyor. Haftalık kapanışlar çok önemli. Fakat aylık bazda henüz daha bir kırılım yok arkadaşlar. Önümüzde çok daha uzun günler var. Tam anlamıyla buradan teyit alamıyorum. Sadece kısa vadede tutunduğumuzu görebiliyorum Total 2 tarafında. Bu da pozitif bir olaydır. Ethereum dirençleri tek tek aştı ve geçti. Bu saatten sonra destek bölümümüz 2120 seviyesi. Bu seviye kırılmadığı sürece Ethereum tarafında da şöyle arkadaşlar 2500'leri hedeflemeye başlayabiliriz. Haberlere baktığın zaman şu anda çok pozitif haberler görüyorum kripto varlıklarda arkadaşlar. Çok ayrı bir olay yok. Ons altın tarafında beklediğim hareket sonunda gelmiş oldu. Hatta üzerine de çıktı arkadaşlar. Benim beklentim buradan sonra dönmesiydi ve döndü gitti. Yukarı kadar temas etmesiydi. Yani şöyle 2070'e kadar aslında gitmesiydi. Bu da tamamlanmış oldu ve attığı iğneye bakarsanız aslında 2150 seviyesine kadar tırmanan bir ons altın gördük burada ki ben bu noktanın da bir şekilde aşılacağını düşünüyorum. Haftalık kapanışlar üzerinde geleceğini düşünüyorum. Günlük bazda çok ağır bir direnç görevi olarak görev görüyor burası. Neden peki diye bakarsak da bakın 2020'de direnç olarak görev gördü. 2022'de aynı şekilde, 2023'te aynı şekilde ve günümüzde de arkadaşlar burası direnç olarak görev görmeye devam ediyor. Çok fazla denendi. Artık bu noktanın aşılması gerektiğini ben düşünüyorum. 2070 aşıldıktan sonra çok daha fazla şeyler hedeflemeye başlayacağız. Biraz daha sakin bir şekilde izlememiz lazım arkadaşlar ons altın tarafında. Gümüşün dolar grafiği şu anda destek bölümünde arkadaşlar, haberiniz olsun. Borsa İstanbul'da henüz daha bir hareket söz konusu değil. Bir destek bölümümüz 7885 seviyesi. Onun dışında zaten aktaracağım pek bir şey yok Borsa İstanbul tarafında. Dolar endeksinin böyle zikzaklı bir şekilde geriye doğru çekilmesi gerçekten piyasaların çok fazla işine geliyor arkadaşlar. Biraz dolar güç kazanıyor, sonra tekrardan aldığını geri veriyor. Bu sayede piyasaya çok daha fazla para akmaya başlıyor. Doların her değer kazanışında insanlar doları elden çıkartıp piyasalara sokmaya başlıyor. Bu da tabii ki bizim işimize geliyor. Twitter'ı takip edin. Analizcoin1 yazarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Anlık olarak her şeyi buradan ben yayınlıyorum. Merak etmeyin bu konuda. Fonlama oranlarına bakarsak long oranları şu anda fazla arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Altcoin konusuna gelirsek de dominans seviyesi 56 ve 60 aralığına girmeden çok fazla altcoin'lerle ilgili sepet yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu Bitcoin'in bir düzeltmesi gelmeye başlarsa altcoin'ler inanılmaz ezilmeye başlar. Bu da tabii ki bizim için problem olmaya başlar. Kimse acele falan etmesin. Hiçbir şeyin kaçtığı yok. Rahat olun arkadaşlar. Bu piyasa rally'e girdiğini zaten bize teyidini veriyorsa biz zaten çok fazla kazanmaya başlayacağız. İstediğin yerden gir, istediğin fiyattan gir. Rally varsa paranı kazanırsın, kenara çekilirsin. 2020'de kasaplar, manavlar, işi bilmeyenler bile sırf rally döneminde olduğu için çok fazla para kazanmıştı. Aynı dönem tekrardan gelecektir, hiç merak etmeyin. Yeter ki Amerikan enflasyonda problemler yaşanmasın, faizler de aşağı doğru ivmelenmeye başlasın. Bu dönemler bizlere uzak değildir. Aşağıya referanslı borsa linkleri bıraktım. Orada MEXC borsasındaki üyelere ödülleri dağıtmaya başlayacağım yakın zamanda. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.